Ben Sevgi Fırlangeç, otuz yedi yaşındayım. Kronik bir rahatsızlığım vardı esasında. Bu süreci birçok doktora gittik ama hep bir farklı yönlendirmeler, farklı tedaviler ve bu farklı tedaviler sonucunda başka rahatsızlıklarım ortaya çıktı. Sonuç alamadık açıkçası. Beslenme düzensizliğim oluşmaya başladı bu ilaçlardan sonra. Yemek yiyemiyordum. Vücudumda şişmeler, kronik rahatsızlıklarımın artması, uyku düzensizliklerim, halsizliklerim, insülin değerimin ortaya çıkması. Bunlar bizi tabii ki sağlıklı yaşam için fonksiyonel tıpa yönlendirdi. Buraya da gelmemin ilk nedeni kuzenim aslında Kerem Bey'le bir tedavi sürecine başlamıştı. İnanılmaz iyi sonuçlar aldı. Biz de zaman kaybetmeden Kerem Hoca'yı bulduk ve buraya geldik. Kerem Hoca'yla ilk tanıştığımızda tabii ki kan tahlillerimiz yapıldı. Geçmişimdeki tedavi şekillerini inceledi. Beslenme programıma bakıldı. Yani uykuma kadar her konuda detaylı bir bilgi sahibi oldu. Tekrardan benim beslenme düzenim, kan değerlerim, yaşadığım rahatsızlıklar, kronikler da dahil olarak ona göre bir düzenleme yapıldı. Takribi üç buçuk dört aydır bu yola çıktık ama inanılmaz bir sonuca vardık. Kerem Hoca'ya bu kısa süreç içinde inanılmaz yol kat etmemize yardımcı olduğu için, sağlığıma kavuşmama yardımcı olduğu için sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki yolumuz kesişmiş diyorum. Ve buradan sonra da hala bu yolda devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum.
Hastamız geldiğinde sindirim sistemi semptomları ön plandaydı. Odaklanma sorunu, uyku problemi, derin bir halsizlik, yorgunluk şikayeti vardı. Her gün yaşadığı semptomlar artık canını sıkıyordu. Biz tabii hastamızın ölçümlerini yaptık, eksikliklerini tespit ettik, bir reçete düzenledik, vitamin, mineral eksikliklerini gideren bir beslenme planı yaptık. Bu kısım çok önemliydi. Bazı gıda hassasiyetleri de vardı. Bunları ortadan kaldıracak bir planlama ve yaşam şekli. Gerekli uykuyu konuştuk, gerekli düşünceyi, pozitif kalmayı konuştuk. Zamanımız yettikçe bunu verimli kullandık. Hastamız da makul ölçüde uyum sağladı ve bu süreç sonunda başladığımız noktayı unutmuş durumdayız. Zindeliğine kavuştu, semptomları düzelmeye başladı ve yeni ölçümlerde de önemli gelişmeler kaydettiğini, kağıt üstünde, laboratuvarda da birçok şeyin normale döndüğünü gösterdi. Bu kişiselleştirilmiş bir yaşam şekli değişikliğinin, alışkanlıkların değiştirilmesi durumunda elde edebileceğimiz düzelmenin önemli bir kanıtıdır bizim için. Biz de mutlu olduk.